Biraz uyusan iyi gelir aslında. Çok kan kaybettin.
Bana bir şey olmaz.
Belli belli. Her yerin bıçak yarası. Şiddet mi görüyorsun sen? Evli misin?
Yo. Sokakta büyüdüm de ben. Bunlar eski günlerden hatıra.
Ben bir doktoru çağırayım.
Girebiliriz değil mi?
Buyurun, 5 dakikaya geçmesin.
Abla.
Ablam.
Gülayşem. Daha iyi misin? İyiyim, iyiyim ben, merak etme. Ali abi.
İyi misin?
Nasıl iyi olayım? Sarılmadın ki bana. Şimdi iyiyim.
Vay anasını ya. Şuraya bak. Ya ulan biz sarılıyoruz da ne oluyor be? Burada resmen abi ayrımcılığı var. Varsa yoksa Ali bir Sabit'i köylüsün zaten Zıpkın ya.
Evet. Nasıl yedin bıçağı?
Abim. Bir görsen sokakta aç bilaç gezen çocuğu. Kodaman herifin teki tartaklıyordu. Biz de Sabit abimle kurtardık. Çocukta da sustalı varmış. O kodaman şerefsize takayım derken bana taktı.
Gülayşe kim lan?
Mercan evcilik oynuyordu da.
He ya, oyunda benim ismim Gülayşe diyordum işte.
Ulan sizin! Çekil lan şöyle! Gebertirim ulan sizi!
Bırak lan bırak! Mercan kaç!
Lan! Lan çekil ulan! Lan çekil! Çekil!
Bırak lan abimi!
Lan! Çekil lan!
Zıpkın uzak dur!
Sabit,
Gel lan buraya. Gel lan.
Ali! Kara Ali! Kara.
Ne yapacaksın lan şimdi? Hareketlere bak hareketlere. Gel lan buraya gel. Aa! Lan dur lan. Lan bırak. Gelin lan buraya. Lan bırak lan. Bırak lan. Bırak lan. Bırak. Gelin lan buraya. Mercan. Mercan. Ah, ah.
Ulan Çatal! Dokunursan öldürürüm seni!
Mercan.
Bebeği ver.
Benim. Sen kimsin be? Uzak dur Gülayşe'den. Benim.
Hayır, hayır ver bebeği. Bebeği ver, bebeği ver, bebeği ver.
Sen kimsin lan? Çekil şuradan be. Sabit ver şu bebeği bana.
Gülayşe benim.
Ver dedim. Ver.
Kızımı verin.
Lan.
Ver kızımı.
Lan.
Kızımı ver.
Siz benim paramı verin. Dalga mı geçiyorsunuz lan siz benimle?
Yürü parası be. Polise vereceğim hepinize. Ver bebeğimi.
Benim.
Kızımı ver.
Lan.
Kızımı ver.
Lan bana bak. Sen bunun anası mısın lan?
Evet.
Ha polise vereceksin ha bizi. Vereceğim mi lan polise? Öteceğim mi lan?
Çatal bırak lan kadını.
Lan çekil şuradan.
Bırak. Bırak.
Ama bak vallahi billahi çocuğun bir suçu yok. Yanlışlıkla yaptı. Gidip sakın bulaşma ona, tamam mı abi? Tamam mı?
Tabii ya. Çocuk sustolayı yanlışlıkla takmışmış. Ya ben sana kaç kere söylemedim mi bulaşma sokak çocuklarına diye Gülayşe?
Biz de o çocuğuz abi. Niye bulaşmıyoruz?
Lan biz de o çocuğuz diye bulaşma diyorum sana. Sokak çocuğunun ne yapacağı belli mi olur?
Kızım, çocukların çoğu çatal itine çalışıyor. Bilmiyor musun? Her yerde kulağı var.
Gülayşe, adres vermedin değil mi kimseye?
Ne bileyim abi, verdim mi vermedim mi? Narkoz yedik farkındaysan.
Bak seni son kez uyarıyorum ha. Gülayşe beni iyi dinle. Son kez uyarıyorum sizi. Bir daha sokak çocuklarına bulaşmak yok. Adli olaylara karışmak yok. Bitti gitti.
Ali.
Hadi. Hadi gidiyoruz. Polis şimdi ifadesini almaya gelir. Zıpkın sen Mercan'ı al, ben Gülayşe'yi alırım.
İyiyim ben.
Sabit bak bakayım koridor boş mu?